İyi günler arkadaşlar, ben Sefa Acarsoy. Bugün Counter-Strike Global Offensive Hileci Avı serimizin on üçüncü bölümünde beraberiz. Yine Twitch üzerinden yayınımıza devam ediyoruz. Ee, yirmi sekiz Şubat yayınımız, yirmi sekiz Şubat Cumartesi yayınımızla e, ikinci vakayı inceleyeceğiz. Yine maç sonunda e, Twitch'ten şu an bizi izleyen arkadaşlara anket göndereceğim. Ve hile olup olmadığına, izlediğimiz vakanın hile olup olmadığına beraber karar vereceğiz. Ve delilleri incele diyerek başlıyoruz. Bakalım bu sefer karşımıza ne gibi bir arkadaş gelecek. Bakıyoruz. Twitch nokta T V slash turuncu alttan çizgi levye Twitch adresimiz. Suspect şüpheli arkadaş, yani tekrar tekrar ben e, videonun başında belirteyim de. Şüpheli demek yani adamın nick'i, ismi suspect değil, lakap olarak kullanılıyor. Kim olduğu bilinmesin diye. Bu çok geliyor çünkü. Evet, short normal, bunu görürdü zaten. Vurdu. Burada garip olan zoom'u herif gelirken açmasıydı ama denk gelebilir. Onda da bir sıkıntı yok bence. dört can bıraktı. Tarıyor. Şu ana kadar güzel gidiyor diyebiliriz bence de. Adamlar hala bir yere girmedi ha. Terörler yani. Ateş etseydi keşke ya. Sadece aralığa bakmak için nişan almış ve denk gelmiş olabilir. O yüzden bir şey diyemiyorum da short'tan herkes gittiği anda short'a giriyor olması güzel. <laughs> Ve terörler niye T-spawn'da geziyor acaba, onu anlamıyorum. Yine zoom'u açtı adam gelirken. Demin bahsettiğim şey buydu. Zoom'suz bakıyor ya da tek zoom'la. Sonrasında adam gelmek üzere olduğu anda ikinci zoom'u ya da tamamen zoom'u açıyor. Garip bir durum bu. Ama ee, karar ben vermeyeceğim. Twitch'teki arkadaşlarımız verecek. Garip dedim. Bak bu hile yapıyor anlamında değil. Garip diyorum sadece. Şöyle bakalım. Şu anda sekiz kili var. Yo pardon. altı kili var şüpheli arkadaşımızın. <laughs> Diğerlerinin ismi de çok güzel. Kedi, e, zil, işte Sparrow neydi ya? Kartal diye isim geldi. Papağan mı? Bir şey işte, bir kuş adıydı. Duck var, ördek, hurricane, fırtına şey, hortum falan. Çok hoş şeyler var. İsimler. Böyle gizlemek için çok güzel isimler koyuyorlar. Hala bekliyor B'de. Onda da A W P var. Duck da A W P kullanıyor. Belli bakışından.
Evet. Taşkan Banko Wall, Wall var ya demiş. Alp bana da garip geldi demiş. Ama tamamen iz- o öldürmüş bile. Tamamen izleyelim arkadaşlar. Hani baştan bir karar vermeyelim. Zaten bomba bomba şeyde. Nerede? Tünel, alt tünel girişinde. Bu adam niye buraya bakıyor? Hadi midden gelmesin diye tutuyor desek. Aha bak yine yaklaşınca zoom'u arttırdı. Bundan bahsediyorum işte. Adamı bilmiyor normalde ama adam yaklaştığı anda zoom'u arttırıyor ya da zoom'u açıyor. Hani adamın oradan geldiğini bilmeden bir durum ama demiyorum bir şey. Arkadaşlarımıza bırakacağız tabii ki. Bu sefer e, Long'a geldi. Long'dan bakıyor. Zaten bir adam öldürüldü. Güzel. Keşke açmasaydım. Aha yalnız şeyin arkasından takip etti adamı. <laughs> Kutunun arkasından. Neyse. Bomba düştü. Yine yaklaştığı anda zoom'u arttırdı. Geri kaçtı, zoom'u kapattı. Geri kaçtığını bilmiyor tabii oysa ve adamın adam giderken bu da short'a döndü. Yapabilir diyelim. Açacak şimdi zoom'u. Geldiği gibi yavaşladı. Vurdu. Çok normal. <laughs> Evet, bir sonraki roundumuz. Şu an wall var diyen arkadaşlar var. Ahlatçı, wall kesin. Sina vardır wall demiş. Alp aynen demiş. Ama adamın... Vur lan! Neyse vurmadı. <laughs> Eğimi var mı? Başka iki var mı? Onlara da bakmak lazım. Ve wall'u da sonunda hile kesin demiş Dokmik. Sonunda bak e, vereceğim oylamada yazarsınız. Ona göre karar vereceğiz çünkü. Wall var, eğim yok demiş efsane. Evet, bir şey geldi. Oo! Güzel. Yine takip ediyor şeyin arkasından kalkıp vuruyor. Wall olduğu bariz gibi ama aim konusunda bir şey diyemiyorum. Hani bir trigger botu var mı? Bilmiyorum. A W P kullandığı için aim bot konusunda bir yargıya varamıyorum ama trigger bir prefire falan yaparsa, gerçi prefire'ı wall'la görebilir ama yine de bakmak lazım. Bakalım şu an hazır U S P, U S P ile gidiyorken vurabilir diyecektim. Öldü zaten. U S P miydi? U P S miydi? Neydi bu silahın adı da unuttum şu anda. U P S P olsa gerek. Aynen. Sina aim de var gibi yazmış ama e, kesin bir kanıya varmamız lazım. E, kesin olarak var diyebilirsek onu işaretleyeceğiz.
Evet, short'a gelen var. Zaten çatışma yokmuş. Vurdu. Güzel. Buna bir şey demem. Hani Smoke, Smoke bekliyordu, vurdu. <laughs> Neredeyse yeni kaçıracaktım, unutmuşum. Hoş geldin. Evet. B'de kimse, şey A'da kimse kalmadı. Terörler B'ye gidiyor. Çatışma da başladı zaten. Bu adamın da bayağı lag var galiba. Evet, yüz yirmi. Bomba burada. Bu, bu terörler niye B'ye girmişse. Ya da burada öldürüldü herhalde demin. Evet, yeni round. Şu ana kadar bir bunny gibi ekstra bir şey yok gibi. Hani bunny tarzı bir şey yapmadı hiç. Kendi arkadaşlarına da... Oh! Kurtuldu valla. Yine prefire yapıyordu, yapamadı. Adam eğildi, vuramadı herifi. Ee, güzel, öldü. Aslına bakarsan prefire yaptı ama herif eğildiği için vuramadı. Hani prefire yaptı, öldüremese de. Ee, ince bir bakış. Mesela o ince bakışlarda öldürürse genelde sıkıntılı bir durum. <clears throat> Çünkü adam geçiyor bir anda. Onu öyle bir refleks kolay değil. Profesyonel oyuncular sağlam yapabiliyor ama onu. Bekliyoruz. B'de kimse yok zaten. Evet. Mid'de bir çatışma oldu. Mid'e bakıyor. Adamın geldiğini gördü. Bekledi. Neyse, arkadaşı gördü diyelim. Denk geldi öyle. B'ye dönenler var. Mid'de bu da öldü. üçe üç kaldılar ama can üstünlükleri var tabii ki. Birinin iki canı var rakipten. Birinin altmış iki. Uuu, güzel vuruş. Duha geldi. Duha çok sevdiğimiz bir takipçimiz gerçekten. Tüm ekip olarak. <laughs> Gerçekten e, aha herif şey yapıyor. <laughs> Oh, çok salakçaydı. Çok salakça davrandı adam.
Evet. <laughs> Kendi arkadaşı buna vuruyor. Evet, defuse'ladı. Bitmedi hala. Bir round var galiba. Bir ya da iki round. Negatif. Bize yanıt verdi. Olumsuz dedi. Yok mu o kadar? Oba! İkisi birden vurdu, herif ölmedi. Helal olsun. Çok şanslı gerçekten. İki kişi vurdu ya. <clears throat> Ne vardı acaba? Duck mı vardı heriflerde? S S G mi vardı yani? Çünkü A W P ile ikisi vursaydı ölürdü. Bir kere vursa zaten altmış şey yirmi küsur can bırakıyor genelde. A W P koşarken. Evet. Güzel vurdu. Kesin artık demiş Sina. <laughs> Alican dalga geçiyor abi, adam proses kasıyor diye. Evet, bitti. Ee, ben hemen size arkadaşlar şeyi gönderiyorum. Ee, ne denir ona? Ee, anketi gönderiyorum. Ee, evet. Şöyle aşağıdan e, Twitch'teki arkadaşlarımıza e, anketimizi gönderdik. Anketin içeriği şu, her biri var. E, ve tamamen temiz seçeneği var. Onlardan istediklerini, kararlarını e, yazacaklar. Yani daha doğrusu işaretleyecekler ve ona göre karar vereceğiz. Şu anda e, tüm oyların yüzde altmışı görüş desteği olduğuna yönelik, yüzde otuz hedef desteği var. Tamamen temiz diyen bir kişi var. Bunny ve oyun bozanlık, dış destek ve oyun bozanlık oyu veren yok. Ee, görüş desteği yüzde altmış yedi oldu, hedef desteği yüzde yirmi sekize e, düştü. yüzde yirmi altıya düştü hatta şimdi. Çünkü görüş desteği artıyor. Tabi bu, tekrar söyleyeyim, geçen bölümde de söylemiştim. Ee, bir oyda görüş desteği, hani tek bir oy verildiğini düşünsek ve biri görüş desteği, yani iki oy veren bir kişi iki seçeneğe oy verse <clears throat> yüzde elli elli olduğu için hani oy verenlerin yüzde altmış beşi görüş desteğine verdi demiyoruz. Tüm oyların yüzde altmış beşi ona gitti. Evet, şu anda e, görüş desteği konusunda yüzde altmış yedilik bir oran var. Tekrar gönderdik. Hedef desteği konusunda yüzde yirmi altılık bir oran var. Diğer dış destekler ve tamamen temiz yüzde dört şu anda. Görüş desteği bayağı yüzde altmış yedilik bir oranla bayağı üstün. yüzde altmış altıya düştü. Hedef desteği arttı yüzde yirmi sekize.
Şu an zaten hani nasıl diyeyim? Sadece oy verenlerden sadece on kişi görüş desteğini işaretlememiş. Oy verenlerden on bir yirmi bir kişi hedef desteğini işaretlememiş. Hatta yirmi iki oldu şimdi. Ee, evet, yeni oylar geliyor. Hala on kişi görüş desteği işaretlemeyen var. yüzde altmış sekize çıktı görüş desteği konusu. Evet, o zaman ee, bu sonucumuzu da e, belirtelim. Hedef desteği konusunda e, tekrar şöyle bir bakarsam e, yüzde yirmi altılık bir e, oran var. Yani e, sağ yirmi üç kişi hedef desteğini işaretlememiş. O yüzden yetersiz delil diyorum. Çünkü oy verenlerin çoğunda çoğu hedef desteği olduğunu düşünmemiş. Ee, görüş desteği konusunda yüzde altmış sekizlik büyük bir oran var. Diğer dış destekler ve oyun bozanlık konusunda oyun bozanlık kimse oy vermemiş. Diğer dış destek ve tamamen temiz diyen de birer kişi var. Onlara da yetersiz delil diyoruz. Ve sadece e, görüş desteği konusunda delil suçunu ispatlamak için yeterli diyerek kararımızı bildiriyoruz Volva, Valve'ye. Ve e, on üçüncü bölümümüzde burada Twitch'ten bizi takip eden arkadaşlarımızla tamamlamış oluyoruz. Ee, bir sonraki bölümü, on dördüncü bölümü yine Twitch üzerinden birazdan çekeceğiz. O zamana kadar, yani size tabii ki daha sonra gelecek bu. O zamana kadar görüşürüz arkadaşlar. on dördüncü bölümde görüşmek üzere. on dört, evet. on dördüncü bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın.